Değerli kardeşlerim, bugün ahlak derslerimizden çok değerli bir kavramı işleyeceğiz inşallah. Musahabe, sohbet. Musahabe, karşılıklı sohbet etmek demektir. Sohbette bildiğimiz sohbet. Ashab-ı kiram da kelimeden türetilmiş. Ashab, sohbet. Neden? Çünkü ashab-ı kiram sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sohbetinde yetişti. Peygamberimiz bir muallimdi ama onun böyle bir halk eğitimi, bir medrese, bir mektep, bir üniversite gibi belli konular, belli saatlerde işlenir değil, günün her saatinde her konuyu ihtiyaca göre Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam işler. O puta tapan, birbirlerinin kanını emen, etini yiyen, diri diri çocuklarını kuma gömecek kadar zalim ve kaba olan, ganimeti, savaşı, başkalarının mallarını çalıp çırpmayı bir geçim vasıtası kabul eden, kadınlara ve çocuklara hiç değer vermeyen, ahlakın sıfır olduğu bir toplumu aldı ve asr-ı saadet dediğimiz mutluluk çağı insanları haline getirdi sohbetiyle. Sohbet mucizevi bir etkisi olan kavramdır. Yani bir kelime yürekten çıkarsa, sevgi ve muhabbetle karşıya giderse ve karşıdaki insan da yüreğini açmış bir şekilde sohbette bulunur, kabul edici bir itirazsız iç dünyası, vicdanı, kalbiyle dinlerse ömür değiştirebilir. Bir cümle bir ömrü tamamen alıp götürebilir, değiştirebilir. Peygamberimizin asarına bakıyoruz. Hani mevsimi gelince yılanlar kavundan sıyrılır ya, böyle derisi orada bir yığın kalır. Aynı onun gibi Müslüman olduktan sonra derisini değiştiriyor, ruhunu değiştiriyor, içini değiştiriyordu. Ne sayesinde? Sohbet sayesinde. O yüzden birçok alimler şuna dikkat ederler. Sahabe Peygamberimizin sohbetinde olandır ve Peygamberimizin sohbetinden öyle bir nur iktibas etmiş, almış, kalbine yansımıştır ki sohbette olmayan insan bunu yakalayamaz ve onun eriştiği dereceye erişemez. Nitekim ashab-ı kiram insanların en hayırlısıdır. Peygamberimiz sizin en hayırlınız benim içinde bulunduğum çağdır. Sonra onları takip eden, sonra onları takip eden diyor. Dikkat buyurun. Peygamberimizin zamanında yaşamış, mesela Veysel Karani gibi, hatta onu ziyarete gelmiş, bir sebeple görememiş insanlar var. Sahabe olamamışlar.
Değerli kardeşlerim, bunların ibadette, taatta, fazilette dereceleri çok büyük olsa da sahabeyi geçememişlerdir. Sahabe, Peygamberimizle sohbet etme vesilesiyle, sebebiyle insanların en faziletleri olmuştur. Sohbette böyle muazzam bir hal değişimi vardır. Değerli kardeşlerim, huylar da sirayet eder. İyi ya da kötü. Mikroplar gibi, virüsler gibidir. Yayılır yani, karşıya etkiler. Bir insan, iyi bir insanla karşı karşıya, göğüs göğüse, kalp kalbe oturduğu zaman ve birbirlerine karşı sevgileri, muhabbetleri varsa onların, ağızlarından çıkan her söz karşı tarafı etkilediği gibi hiç ağızdan söz çıkmasa bile kalpten kalbe bir sohbet olur. Bir hal alışverişi vardır. Buna eskiler inikas ve insiba derlerdi. Yani kalpten kalbe yansıma, insan karşıdakinin boyasına boyanma, haline girme demektir. O yüzden sohbete gittiğimiz zaman mesela bazen biz de yaşıyoruz, yaşamışsınızdır. Bir sevdiğimiz zatın sohbetine gittiğimiz zaman belki orada konuşulanlar bildiğimiz şeylerdir. Çok da önemli ya da çok da farklı şeyler belki duymamışızdır. Ama dışarı çıktığımız zaman bize bir hal oluyor. Diyoruz ki kendi kendimize, ya daha iyi bir insan olmamız lazım. Bazı kusurlarımız var, bunları terk etmemiz lazım. Ölüm var, ahiret var gibi güzel duyguların etkisi altında kalıyoruz. Bu nedir? İşte o sohbetin bizdeki yansıması, hal inikası. Musahabe yani sohbet, kalpten kalbe akan bir hal alışverişi değerli kardeşlerim. Hal. İslam, Peygamberimizin sünnetini yaşama, o da bir haldir. Ne kadar sünnet, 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 sünnet desek de olmuyor. İlle yaşamak gerekiyor. Haliyle hallenmek gerekiyor. Sohbet bir halin başka bir insanda yansıması için belki de kelimelere dökülmesidir. Söz, değerli kardeşlerim, gönülden çıkarsa, sevgiyle çıkarsa, karşıdaki insan da en azından sevgiyle karşılamasa bile nötr kalsa, itiraz etmese yani, onun kalbine de o söz ulaşır. Bir kulağından gider, öbür kulağından çıkar olmaz, içeride kalır ve Evet, bir kelime, bir cümle bir ömrü değiştirebilir. Sohbetin değeri hakkında, Kur'an-ı Kerim ve sünnetten deliller hakkında, adabı hakkında biz Aydınlanma Yolu Tasavvuf kitabımızdan enine boyuna bilgiler verdik. Bu bilgilerin bir kısmını sitemize koyduk. Cemalnar.com.tr sitesinde bunları bulabilirsiniz. Burada da size bir özet sunmak istiyorum. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim bize sohbeti tavsiye ediyor. İyilerle beraber olmayı tavsiye ediyor. Ya eyyühellezine amenettekullah ve kunu ma'as-sadık. Ey Müslümanlar, Allah'tan korkun. Allah'a itaat edin, yasaklarından kaçının, ahlakınızı kötü huylardan arındırıp güzel huylarla bezeyin. Bunun için nefsinizle mücadele yapın. Nasıl yapalım gibi gizli bir soruya cevap da ve kunu ma'as-sadıkîn, sadıklarla beraber olun diyor. Yani Allah'ın emirlerine boyun eğmiş, verdiği Allah'a sözde durmuş güzel insanların beraberliğinde olursanız, onlarla birlikte olursanız, maiyetinde olursanız, değerli kardeşlerim, onların hali demin anlattığımız gibi size de yansır. Onların boyasına boyanmış olursunuz. Bundan insanın kalbi, ruhu çok etkileniyor. Bedeni de etkilenir elhamdülillah. İyilerle beraber olmak Allah'ın emridir. Çok önemli olmasa, ey iman edenler Allah'tan korkun dedikten sonra böyle bir tembihte bulunmaz. Demek ki çok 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 önemlidir. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da canı istese de istemese de sabah akşam yani durmadan devamlı ashab-ı kiramla, zengin olsun, fakir olsun, alim olsun, cahil olsun, sözü sohbeti beğenilir olsun, hoş olsun veya beğenilmez olsun, İnsanlarla beraber oturmayı bu hususta nefsin bir kısım isyan ya da itirazlarına sabretmesini istiyor. Bismillah. Vasbir nefseke. Nefsini sabrettir. Maallezine yed'une rabbuhum bil gadati vel aşi. Sabah akşam Rablerine dua eden, Rablerine ibadet eden Müslümanlarla beraber oturmaya nefsini sabrettir. Otur, bu işte diren ve devam et.
Yürüdüne veçe. Bunlar Allahu Teala'nın rızasını dileyen insanlardır. Peygamberimiz bizim için numune imtisal. O emir bize de demektir yani. Kızım sana diyorum, gelinim sen anla anlamında. Peygamberimize böyle bir emir gelmişse bize haydi haydi gelmiş demek. Öyleyse sabah akşam Cenab-ı Allah'ın rızasını isteyen güzel Müslümanlarla beraber olmak lazım. Kehf suresi 28. ayet-i kerime. Yine Enfal suresi 63. ayet-i kerimede ve ellefe beyne kulûbihim, Allah onların kalplerini ülfet etti dedi. Sohbetle birbirlerini sevdiler. Lev enfakte mâ fil ardı cemi'an. Sen yeryüzünün tamamını infak etseydin, bu uğurda harcasaydın, muallefte beyne kulûbihim, onların kalplerini telif edemez, birleştiremez, birbirlerini sevdiremez, birbirlerine bağlayamaz. Ashab-ı kiram Mekke'de de Medine'de de. Medine'ye geldi ki Peygamberimiz Evs ve Hazreç kök itibariyle bakarsanız iki amcaoğulları Medine'ye gelişte büyümüşler, koca koca kabile olmuşlar ama 100 yıldır birbirleriyle savaşıyorlar. Yahudi fitnesiyle, oradaki Yahudiler fitnesiyle. Bunları birbirine düşürür, kendileri geride kazanıyorlar. Bunların birbirlerini sevmeleri, bir mecliste oturmaları mümkün değil. Ama İslam sayesinde Allah onların kalplerini telif etti. Elhamdülillah. Velakinnallaha ellefe beynehum. Allah onların arasına bir ülfet, bir muhabbet koydu ve telif etti, birleştirdi. Vezkuru izkuntum a'da'an feellefe beyne kulubikum ve asbahtum bi nimetihi ihvana. Hatırlayın o günleri gidiyor Allahu Teala. Ali İmran suresi 100'den sonraki ayetlerde 103, 102 oralar olabilir. Siz birbirlerinize düşmandınız bir zamanlar. Allah'ın sayesinde ihvan oldunuz, kardeşler oldunuz. Kalplerinizi telif etti. Vazkuru nimetallahi aleykum. Allah'ın üstünüzdeki nimetini hatırlayın. İzkuntum a'daan. Siz bir zamanlar düşmanlar idiniz. Feellefe beyne kulubikum. Kalplerinizi Allah telif etti, birleştirdi. Aranıza bir ülfet ve muhabbet koydu. Ve asbahtum bi nimetihi ihvana. Siz bu sayede ihvanlar oldunuz, kardeşler oldunuz. Değerli kardeşlerim, bu din sayesindedir. Allah'ın dini İslam sayesinde insanlar kardeş oluyorlar. İslam bütün inananları kardeş etmiştir. İnnemel mu'minune ihve. Bu Türk, Kürt, Arap, Acem dünyanın neresinde yaşarsa yaşasın, hangi şehir, hangi memleket, hangi coğrafyada, memlekette bulunursa bulunsun, Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Onu sever, Ona yardım eder. Onunla bir ve beraberdir. Zalimlere, kafirlere karşı onu destekler. Elinden gelirse ona her türlü yardımda bulunur. İnnemel mu'mine ihve. Fe aslihu beyne ahaveykum. Bu kardeşliğe aykırı bazı şeyler olursa da araya girin, ıslah edin. Küs kalmasın, dargın kalmasın, kırgın kalmasınlar. Bütün Müslümanların kalbi birbirlerine karşı saf, arı duru, muhabbetli olsun. Leallekum turhamun. Merhamete uğramak istiyorsanız böyle. Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki: Meştema kavmun fi beytin min buyutillah. Bir topluluk Allah'ın evlerinden bir evde, herhangi bir evde toplanırlar. Yetlûne kitaballah. Allah'ın kitabını okurlar. Ve yetedâresûne beynehum. Kendi aralarında bunu ders görürler. Ayetin açıklamasını yaparlar. Allah'ın bu ayetten maksadı nedir? Bizden ne istiyor? Neyi emrediyor veya neden kaçınmamızı istiyor? Bunları kendi aralarında ders yaparak anlamaya, öğrenmeye çalışırlar. Eğer böyle yaparlarsa bir kavim, yani Allah için bir araya gelir ve İslami bir ders yapar, eğitim yaparlarsa illa nezelet aleyhimus sekine, onların üzerine Allah sekinet, huzur indirir. Ve gâşiyethumul melaike ve gâşiyethumur rahme, rahmet onları sarar bürür. Allah'ın rahmeti. Çepeçevre sarar bürür ve hafetumul melaike, melekler onları kuşatır. Sağlarında, sollarında hep onların melekler vardır. Ve zekerahumullahu bimen inda, Allahu Teala bakar bakar onlara, memnun bir bakış, hoş bir bakış, razı olduğu bir bakış ve katındaki o yakın meleklerine onları gösterir, onları hatırlatır. Belki de şu ayete bir tariz vardır. Hani ben bir insan yaratacağım, halife yaratacağım deyince demiştiniz ki ya Rabbi, yeryüzünde fitne fesat çıkaracak, kan dökecek bir varlığı niye yaratıyorsun? Biz sana ibadet ediyor, seni zikrediyor, seni noksan sıfatlardan uzak tutuyoruz ya demişlerdi. Görün kullarımı diyor. Demek ki değerli kardeşlerim, İslam akaidine göre bir insan Allah'ın emirlerine itaatkar bir mümin olursa meleklerden üstün olur. Dört büyük melekler hariç diyelim. Meleklerden. Neden? Çünkü meleklerde nefis yok. Allah ne emrederse otomatikman yaparlar. Ama Allah ne emrederse insanda bir nefis var, bir şeytan var, bir kötü çevre var. Alıkoymaya çalışıyor.
Uğraştırıyorlar. O işte uğraşıp kazanır ve iyi bir insan olursa bu müthiş bir derece kat ettirir kendisine, meleklerden de üstün hale gelir. Allahu Teala el mutahabune fillahi, Allah için bir araya gelerek birbirlerini sevenler. Bir araya gelemeseler de Allah için birbirlerini sevenler alâ menabir min nur, nurdan minberler üzerindedir. Yabutuhumun nebiyyun, onlara bakar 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 da peygamberler, nebiler gıpta eder ve şüheda, şehitler gıpta eder. Yani bazı bunun açılımında hadisler okuyoruz. Gökyüzünde nurdan minberler, da bu kimlerin diyorlar. Peygamberler ve şehitler, keşke biz de böyle olsak. Kim bunlar? Allah için birbirini seven, Allah için birbirini ziyaret eden insanlar. Arş-ı Âlâ'nın gölgesinde 7 sınıf insan gölgelenir diyor Peygamberimiz. Bunlardan bir tanesi de Allah için bir araya gelen, Allah için birbirlerini sevenler. Başka bir hadiste Allah için birbirini sevenler zâka ta'mel iman, imanın zevkine varmış, tadını almışlardır diyor. Başka bir hadis-i şerifte Allah için ziyarete giden bir adamı 70.000 melek gönderir Allah, o adamı ortasına alır, törenle götürürler. Dua ede ede diyor. Allah Allah. Değerli kardeşlerim, bu tür sohbetlerde zaman söz konusu olduğu için bunları uzun uzun anlatamıyoruz. Bu teşvikleri bu kadarcıkla yetinelim inşallah. Allah için sevişmek fevkalade önemlidir. Kalbi yumuşatır bu sohbetler. Aklı olgunlaştırır, zihni berraklaştırır, iman tezelenir, kalpler efendim pekişir. Daha iyi bir Müslüman olmak için daha sağlam bir duruş dünya ve düşmanlarına karşı. İlim bereketlenir. Bir arkadaş diyor ki, hocam ben bir sohbete katıldım. Ona devam ediyordum. Her gün yatsı namazından sonra bir hoca bize <clears throat> 15-20 dakika sohbet ediyordu. Ben bir sene geçmedi ki arkadaşlarımın arasında konuşurken özel arkadaşlarımın hangi mevzu gelse ona dair bir şey söylüyordum. Bir gün o meclisin büyüğü beni çağırdı, dedi ki, ya sana ne oldu? Eskiden bizim gibi bir insandın. Şimdi her konuda bir hoca efendi gibi, bir alim gibi söz söylüyorsun. <laughs> Ben de dedim ki ben bir senedir haftanın her günü böyle bir derse gidiyorum.
Allah Allah dedi. Hakikaten yıllardır sohbete devam eden insanlar üniversite bitirmiş gibi her konuda bir çeşit bilgi sahibi oluyorlar. Hala biz Hafız Ali Efendi zamanında yaşamış bazı Müslümanlarla konuşurken böyle diyorlar ki Hafız Ali Efendi Maraş'ta çok sevilen, sayılan ve gerçekten de sevgiye, saygıya layık bir müftü efendiymiş. Kendisini kabul ettirmiş ilmiyle, takvasıyla. Şöyle şöyle söylerdi diyor. Her konuda yani bir şey olsa Hafız Ali Efendi böyle fetva verdi, böyle söyledi diyorlar. Unutmuyorlar. Dikkat buyurun, Ashab-ı Kiram'da işte böyle yetişmişti. Değerli kardeşlerim, sohbet kalbi de ruhu da parlatır. Aynayı nasıl kirden pastan temizlersiniz? Zikrullah gibi. Zaten o da bir kalbin zikridir yani. Kalbin sohbeti. Yani orada sussanız bile kalbiniz konuşur. Kalbi sohbet derler buna. Tasavvufta. Değerli kardeşlerim, bu tür sohbetler sayamayacağımız kadar hikmetleri çoktur ama ben size başka bir sohbet tarzı söylüyorum. Kitaplarla sohbet. Gazali gelsin evinize otursun, size bildiklerinden anlatsın, sohbet etmek ister misiniz? İmam Gazali. Ne demek hocam dersiniz. Eserler orada duruyor. Başta İhya olmak üzere. <coughs> Size macerasını anlatıyor. El Mungiz Minet Dalal. Bir zaman girdiği buhranlar, sıkıntıları nasıl kurtulduğunu anlatıyor. Macera, hayat macerası. <laughs> Siz Elmalı Hamdi Efendi eve gelse, Bediüzzaman Hazretleri evinize gelse, yakın tarihte bunlarda adlarını duymuşsunuzdur. Sohbet etseniz istemez misiniz? Evet. Elmalı Hamdi Efendi'nin Hak Dini, Kur'an Dili tefsiri duruyor orada. Ya da Said Nursi Hazretleri'nin risaleleri duruyor orada. Onları okuyun. Yani kitaplarla sohbet etmesini öğrenmemiz lazım. Kitaplar sessiz bir dosttur. Hem de hiç itiraz etmez. Bizi dinlerler, bize bilgi verirler. Karşılığında bir şey istemezler, övünmezler, şımarmazlar, gururlanmazlar. Size tepeden bakmazlar. Mütevazidirler yani. <laughs> Satırlarında hikmet, satırlarında da dua gizlidir. Belki de kitabın sahibi ruhaniyetiyle oradadır. Allah, kitapla yapılan sohbet aslında zamanları aşarak büyük insanlarla sohbet demektir. Yani İhya-i Ulumuddin gibi Gazali'nin bir kitabını açarsınız, kaç asır öteye giderek onunla konuşmuş olursunuz. Daha öteye gidelim. Peygamberimizin sünnetlerini, hadislerini okumak, peygamberle konuşmak gibidir.
Daha öteye gidelim. Güzel bir abdest, saygı ve huzurla Kur'an'ı açıp onu okumak Allah ile konuşmak gibidir. Öyle dikkatli, öyle güzel okumamız lazım Kur'an-ı Kerim. Ve her sözünü doğrudan bana söylüyormuş diyerek okumak ve gereğini yerine getirmek az bir kastıyla öyle okumak lazım yani. Değerli kardeşlerim, elbette ki sohbetin bazı adapları var ama zaman geçti, bunu uzun uzun saymayalım şimdi. Sohbete selam vererek girilir, tebessüm edilir, hal hatır sorulur. Surat asılmaz orada. Böyle esneme mesne gibi şeylere dikkat edilir. İlle de esneme gelmezse ağız kapatabilir. Uyumamaya dikkat edebilir. Sohbete giderken temiz elbiseler, güzel kokular, böyle ağızdan hoş koku verecek soğan, sarımsak gibi yiyeceklerden kaçınarak gitmek lazım. Orada dünyevi kelam, boş laf, yalan dolan, dedikodu, gıybetten kaçınmak lazım. Orada bir meclisin büyüğü varsa ona hürmet etmek lazım. İzinle gidip izinle çıkmak lazım ve sözü ona daha çok bırakmak lazım. Sohbetin özü değerli kardeşlerim edeptir. Edeptir. Muhabbetle, saygıyla, huşu ile orada oturmak ve ne kadar devşirebilirse o kadar ruhuna, kalbine ve kendi bedenine, hafızasına meyveler doldurmaktır. Değerli kardeşlerim, sohbet hakkında ne kadar çok konuşsak yeridir ama uzattık biliyorum, bağışlayın. Netice itibariyle şunu söyleyelim. Musahabe, karşılıklı sohbet dediğimiz olay sadece bir konuşmak değildir. KalptenKalbe bir hal yansıması, inikasıdır. Sohbet ilimle yoğrulmuştur, edeple süslenmiştir. Bu bir manevi sofradır, manevi bir ziyafettir. Bundan kendimizi mahrum etmememiz lazım. Sohbet, susan ve seven ve güzel olmak isteyen gönüllerin buluştuğu, konuştuğu bir yerdir. Oralar Allah'ın nazarı altındadır. Bakar bakar ve etrafındakilere övündüğü yerdir. Oralar sekinet ve huzurun indiği yerlerdir. Oralar meleklerin koşarak geldiği ve kanatlarını gerdiği yerlerdir.
Oralar yeryüzünün cennetidir. Samimiyetle söylüyorum. Bu dünyanın birkaç tane tadı lezzeti var. İşte bunlardan bir tanesi şu kitaplarımızdır. Bir tanesi de böyle bu kitapların sahibi gibi insanlarla, onların talebeleriyle veya bizim gibi dinleyicileriyle, din kardeşlerimizle sohbettir. Sohbet, sohbet, sohbet. Bir çay, demli sohbet, arkasında muhabbet. Ne kadar tatlı bir şey. Yani biraz da yaşımız geçti artık. Dünyanın her nimetini aşağı yukarı tadabileceğimizi tattık. Gözümüz doydu elhamdülillah. Çok bir arzumuz yok ama kitaplara doymuyoruz. İhvan ile sohbete doymuyoruz. Dostlarla bir araya gelerek kibar kibar sohbetlere doymuyoruz. Allah Celle Celaluhu yalnız kalırsak kendisi için yalnız kalmayı, bir sohbete gidersek kendi rızasıyla gitmeyi, her dem kendisiyle olmayı hepimize nasip eylesin. Hoşça kalın ve selam.